Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada büyük gemi görmek. Rüyada büyük gemi görmek, rüyayı gören kişinin büyük bir mal kazanacağına, hakkını aramak için bazı davalar açtığına ve bu davalardan büyük maddi kazançlar elde edeceğine, yeni lüks bir eve taşınmaya, büyük bir makam sahibi olmaya, lüks içerisinde yaşamaya, rüya sahibinin hayallerine kavuşmasına delalettir. Rüyada büyük gemi görmek aynı zamanda rüya sahibinin ölene kadar asla maddi zorluk çekmeyeceğine, bolluk içerisinde yaşayacağına, haksızlıklarla mücadele etmenin olumlu sonuçlarını almaya işarettir.